Dünyalarını ve ahiretlerini aydınlık edip görünmez yerden bol rızk ve nafaka ihsan eyle ya Rabbi. Sen bu mevlütü okutup gelmiş geçmiş ölülerin ruhuna hediye eden mevlüt sahibine ve amin diyen kullarına sıhhat, kira vermekten anası ağlamış fukaralara birer kat ihsan eyle ya Rabbi. Bu otomobil bolluğunda on bin peşin bulamayıp araba alamayanlara birer bisiklet ihsan eyle ya Rabbi. Sokaklarda çöpten geçilmezken, her gün halı silken saygısızların gürültüsünden hastalar uyuyamazken, elli kuruşluk simitçi peşinden koşanlara insaf, sırtında üç yüz simitle motorize belediye kuvvetlerinden yalın ayak kaçmaya çalışan simitçilerin tabanına kuvvet ver ya Rabbi. Sen bekarları evlenmekten, vatandaşı dolmuş beklemekten, gazinoya eğlenmeye gidenleri kazık yemekten koru ya Rabbi. Kötü ve dırdırcı kaynanalara kahır, baldızı güzel damatlara sabır ver ya Rabbi. Aradaki çoluk çocuğa bakmadan, karı koca arasına girip ayırmaya kalkan kaynanalara, oğlu karısından ayrılınca anasını alamayacağını rüyalarında malum et ya Rabbi. Yolda gördüğü her kadına ve bilhassa çocuklu kadınlara sarkıntılık eden soysuz zamparalara ve bütün ümidini spirtutaya bağlayan garibanların totolarını şike yaparak yatıran şikebazları ne yapacağını sen bilirsin ya Rabbi. Dedeleri Anadolu'dan binlerce kilometre yaya olarak gidip Viyanaları kuşatan bir ırkın torunu olup da Sirkeci'den Eminönü'ne beş yüz metre için saatlerce dolmuş bekleyen tembellere sen utanç ver ya Rabbi. Benim gibi kırk yıl çalışarak dişinden tırnağından arttırıp ve de yirmi otuz bin lira borca girerek araba alan garibanların arabalarını kapılarının önünden çalan şunun bunun çocuklarına ne yapacağını sen bilirsin ya Rabbi. Kocasını aldatmaya kalkan kadınlara iffet, karısını aldatmaya kalkan erkeklere kuvvet ver ya Rabbi. Amin.